Şu an hiç öldürmek istemiyorum ya.
Abi niye öldürmeyeceksin? Al öldür ya.
Adamlar güvenmiş bana.
Merak etmeyin tecrübeliyim. Şuradan atlamanla bunu kanıtladım.
Evet evet farklı yerlere de al. Doğru tek tek alırsın hepsini.
Birini alayım sonra diğeri bana beni alsın. Öyle daha kötü.
Niye alsın oğlum?
Dağılırken zombileri öldürecekler ya. İyi bir silah bulmam lazım. Mosin Nagant'la alamam bunları kuru kurulu.
M4'ü falan baktım oraya.
Bakmadım hiçbir yere. Yukarı baktım.
Abi adamla hazırlıksız çok rahat alırsın ya şu anda ikisinde. Yok toparlanana kadar onlar.
İki mermiye bakıyor ya.
Çünkü ben çok şey yaptım adamları ya şimdi. Kayıp olmasam öldüreceğim. Sonun en sonunda öldüreceğim. Türk'ün gö- gücünü göstereceğim onlara.
<laughs> Onlar da Türk zaten.
Abi sen niye şimdi zombilere gidiyor saldırıyorsun ya?
Silah bul dedi. Biraz güven kazanmam lazım. Yoksa her an tetikte olurlar bana karşı. Bu zombi sesleri nereden geliyor? Önümü kapatacaklar Allah kahretsin.
Ya da bile bile intihar ediyorsun yani. Niye gidiyorsun oraya ya?
Zombileri çekiyorum.
Adamları mı götüreceksin?
Hayır. Atlatacağım zombileri.
<laughs> Adam yazışmaları çok merak ediyorum öldükten sonraki. Ne küfür ederler var ya buna.
Anana soka.
Aha bunlar da geldi.
Oha.
Az kalsın atlıyordum aşağı.
Onu alırsın.
Bir dakika şöyle bir şey yapayım. Helikoptere gideceğim.
Abi ne yapmaya çalışıyorsun onu anlamadım.
Zombileri heyecanlandırıyor.
Zombileri çekip Şur şuraya çekip zombileri şuraya gideceğim. Helikopterin orada silah oldu çünkü.
Adamlar da bunu izliyor. Ne yapıyor bu mal diye. Ne yapıyor?
Silah var mı? Lan!
Üstüne bastı.
Ne yapayım oğlum? Gelin beyler gelin. Bunlar niye gelmemiş ki zaten? Mallara ya. Hoppala. Neyse ki helikopterin Görmedim ha son anda gördüm.
ben de.
Burada yok. Anasını satayım yok bir şey.
Nasıl yok ya? Var işte.
Aha.
Ama olması zor.
Of of alırsın. Of M4.
M4 sikerse.
Bunları söyleme bunları söyleme.
Tamam. Six Augur diyeceğim.
Bir tek tekli buldum de.
Görmü görmemişler midir oradan aldığını?
Bir tek tekli buldum de evet.
Aldığını görmemişler midir?
Hı hı. Six Augur da onlara vereyim. Sonra alayım takarken falan.
Aynen takarken öldürürsün he. Six Augur at.
Ha?
Abi
Hadi Hamza dur.
Video çek video.
var ya.
Dur. Dur sakin.
Video çekiyorum dur.
M4 de var ya tam kafadan tara.
Taktığımı görürlerse
Bence tak ayakta tak.
gözükmedi.
Aynen. Bire bastığın zaman gelecek çünkü.
Hamza bak şunun arkasına geç.
A, tara şimdi tara tara şimdi.
Önce bunu tara.
Kalk tara kalk. İşte ay- yerdeyken olmuyor.
Tamam biliyorum.
Ya bu yerdekini mi havadakini mi alsak önce ya?
Oğlum anladı adam galiba.
Ha?
Bıçak var elinde anlamadım.
adam anladı.
Yok lan yok anlamadı oğlum.
Oğlum tara tara ikisi de aynı hizada.
Dur.
Dur oğlum dur.
Yerdeyken tarıyor mu M4?
Taramıyor.
Taramıyor oğlum ayağa kalk sen.
Taram ve ayağa kalk.
<laughs> Düşündüğüm şeylere bak ya.
Abi yok. Oğlum arkası dönük. Ar-
Oley be oley be.
Sikerler oğlum hepinizi sikerler.
Aslanım benim.
Abi öyle bir şey yok.
Aslanım. Şu an adamlar var ya.
Dur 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 bak. Sessiz ol sessiz ol.
Ah.
Ne yazacaklar? Bak şimdi bak ne yazacak.
Topla topla itemleri topla.
Aa, Toplayayım ki yer yok.
Şu an adamlar var ya. At at onları at.
Tamam tamam sessiz, sessiz ol oğlum.
Ah.
Sabahın kaçı saat?
Koy bunu YouTube'a falan.
<laughs> ne yazdı? Orası hayır abi.
Ay ya. Orası evladım ya.
Hay Allah'ım ya. Başını itibaren çeksek daha komikti.
Bak bak ne yazdı?
Yani oradaki oradaki
Sessiz ol.
oradaki adam var ya sen onu tanıdın ya adam ne yapacağını şaşırdı lan.
Aynen. Korktu yedi zekalı ya. Yazmıyorlar bile o kadar şok oldular.
Hay Allah'ım ya.
O kadar silah var alamıyorum yazık.
Ya hak ettiler abi boş ver.
Aynen. Bana sıktılar ya daha ne?
Evet video burada biter.
Bir